Sivas'ta ilginç bir boşanma davası görüldü. Çıkan sonuç emsal niteliğinde oldu. Şiddet uygulayan erkekle büyü yapan kadın eşit derecede kusurlu sayıldı.
Yargıtay'dan karar çıktı. Büyü yapmak, şiddet uygulamak kadar suç sayıldı. Karar emsal niteliği taşıyor.
Yargıtay'dan emsal bir karar daha geldi. Boşanma davası görülen çiftten erkek olan taraf eşine şiddet uyguladığı için, kadın olan tarafsa eşine büyü yaptığı için eşit derecede kusurlu sayıldı.
Dava Sivas ikinci Aile Mahkemesi'nde görüldü. Kadın kocasından sözlü ve fiziksel şiddet gördüğü gerekçesiyle boşanma davası açtı. Erkekse kadının kendisine büyü yaptığı için psikolojik şiddete maruz kaldığını söyledi. Karşılıklı tazminat talebinde bulundular.
Büyüye inanmadığım için ona, ona yormam.
Etkilenmem diyor.
Yok.
Hocadan hocaya fark ediyor tabii.
Yani, nefesi kuvvetli
tabii, tabii. Şimdi üfürükçüler fayda etmez ama nefesi kuvvetli hocalarımız da var tabii.
Fiziksel şiddet mi daha ağır basar, psikolojik şiddet mi?
Psikolojik.
Psikolojik şiddet belki bir ömür boyu devam edecektir.
Fiziksel olan şey daha kuvvetli oluyor. Kanunda ne vardır? Nesnel her zaman daha öndedir.
iki bin on üç yılından beri büyü, muska, sihir konulu davalar görüldü. Hepsinde de aynı şekilde kusur saydı. Şiddet zaten kusur, onun tartışması yok.
Tarafların kusurlu sayılmasının nedeni ise bir tarafın fiziksel şiddet uygularken diğer tarafın da psikolojik şiddet uygulamasıydı. O nedenle iki tarafın da tazminat talebi reddedildi.
Paranoyaya dönüşüyor adeta. İnsanı demoralize eder.
Fiziksel olarak ağır oluyor aslında yaşadığı. Psikolojik olarak da eşine yaptığı aynı hemen hemen.
Büyü insanın fizyonomisini de etkileyen bir şey.
Doğru bir karar verilmiş diye düşünüyorum.
Çiftin boşanmasına karar verildi. Fiziksel şiddet kadar büyü yapmak da suç sayılınca taraflar tazminat alamadı. Karar temyiz edilse de oradan da bekledikleri sonuç çıkmadı.
Neden sihir, büyü, muska yapma gereği duyulsun? İletişim kuramıyorsunuz anlamına geliyor bu. Evlilik birliğine yakışmayan tutum olarak değerlendiriyor bunu Yargıtay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.